Kayıt.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzla karşınızdayız. Bu muydu giriş dediğimiz? Başka ne yapıyor oğlum YouTuber'lar? İlk videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Ondan sonra.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz mi arkadaşlar? Lan artık gelin arkadaşlar. Arkadaşlar biz normalde güncel YouTuber'lar yok mu böyle slime mıncıklayan, sağa sola kafa atıp kanal açan, uçurumdan atlayıp da prim yapan vesaire. Onun gibi böyle dikkat çekici salak bir kanal olacaktık. Ama Oğuzhan Uğur olduk. Geç.
Devam ki.
Bu matkabın ta...
Anasını sikeyim.
Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız olaylar biraz sıradan olabilir ama benim için bir deneyim olacak. Yani iğrenç iğrenç şeyler yiyeceğim, içeceğim sanırım. Bunlar yine benim hakkımda bir şey planladı. Neyse, boş yapmayayım. Şimdi bugünkü içeriğimiz bana birkaç tane ünlü fotoğrafları, küçüklükleri ve büyüklüklerini hazırladı arkadaşlarımız. Yani ben onları eğer bilemezsem başıma türlü türlü belalar gelecek. İşte bildim bildim. Bilemezsem benim burada can çekişimi, belki de kusmamı izleyeceksiniz yani. Ama ben o kadar acı çekerken lütfen bir beğeni meyeni bir şey yaparsınız herhalde. Abone falan olurlar galiba, değil mi? Ben burada o kadar bir şey yapacağım yani.
Bize ne amına koyayım?
Lan oğlum bu bilgisayarı verdiniz de bir havalandım ben ha. Şş, baksana açılıyor kapanıyor falan. Bak hop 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 hop.
Wow.
Aman tanrım!
Güzel güzel. Tamam. Ya bugün ben gerçekten çok heyecanlıyım. Hem ilk videomuz hem ilk defa bir şeyler deneyeceğim. Böyle abuk subuk şeyler yiyeceğim içeceğim gibi duruyor. Ve bunların gerçekten hiçbirini bilmiyorum. Bilsem korkmam. O sebepten dolayı muzdaribim arkadaşlar. Arkadaşın Instagram hesabını alttan etiketliyorum. <laughs> Şey yapmayı unutmayın. Beyefendi papyon taktı, papyon. Bizden heyecanlı. Nasıl? Yakışıklı ama değil mi? Papyon taktım boynuma. Çok mu gitti zoruna? Ey Diyarbakır yoluna. <laughs>
Arkada at besliyor.
Arpamı ver.
Yas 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 yas.
Şeker vardı buralarda.
Yas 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 yas. Clay.
Sanarsın Pepsi reklamı amına koyayım.
Aşağı yorumlara yazın hangimiz daha yakışıklı. Ya da yazmayın lan, onu falan derseniz moralim bozulur benim sonra. Tribe girerim.
Tabii ki de benim.
Mavi gözlü olduğun için benden daha yakışıklı olacağını mı sanıyorsun?
Mavi gözlü bir piçim ben.
Nesin? Kimsin?
Mavi gözlü bir piçim.
Şuraya konuşsana biraz da.
<laughs> Çok çirkin bir görüntü oldu.
<laughs> Hayır ya. <laughs> Mikrofon burada da arkadaşlar, yanlış anlamayın. <laughs>
Çok yanlış anlaşılacak yapmadı.
Şuraya konuş bir mavi.
Dur midem bulandı, midem çok büyük geldi.
Büyük gelmiş.
Midem kalktı. Ne yapıyorsun?
What can I do?
Yalın klibi gibi amına koyayım.
I can... Neydi? I love biskolata öyle miydi? I love çikolata. Telif yemeyelim. Evet arkadaşlar, benim yakışıklılığımda bir çikolata istiyorsanız kaydırarak bir şeyler yapın yani.
Sıçtı. Saz mı lan o?
<laughs>
Versene lan. Vallahi ver.
Dur dur.
Lütfen.
Telimeli yok kanka.
Telim yok.
Hı hı.
Nasıl yok oğlum?
Bildiğin yok. Bozuk yani.
Arkadan koyarız.
<laughs> Ya oğlum boş ver.
<laughs> Ters çalayım şöyle çalarım alttan.
Ben bir garip YouTuber'ım.
O ne lan? Folyo mu oğlum o?
Mat. Mat kanka.
Matı ne yapıyorsun oğlum evde?
Kamçı bir kişiliğim olduğunu unutuyorsun kardeşim.
Ne zaman kampa çıkıyoruz? Çıkalım abi.
Çıkalım kanka da korona var, nereye çıkıyorsun?
Anasını sikeyim. Onu
Kahve kahve.
yakarım burayı.
5 liralık benzin gerekiyor.
Yakarım.
Hadi siktir git yerine. Hadi siktir git yerine. Efendim siktiriniz gidiniz yerinize. Hiç anlamıyorum.
Ama hadi yer değiştirelim. Bir günlük.
Ben vallahi anlıyorum.
1 Nisan. <laughs>
<laughs> Siktir git şimdi.
Oyun zamanı.
Ne zamanı?
Oyun zamanı. Her isim için 4 tane ünlü ismi vereceğiz sana.
Şık olarak mı?
Şık olarak vereceğiz bunları. Aralarında çok karışık isimler var. <laughs> Yani çok farklı isimler var. Aynı isimler de var.
Tamam.
Bunları bilmeye çalışacaksın. Bilemediğin her iki ünlü de bir.
2.
Önündeki cezalardan kutumuzdan cezanı çekip ona göre cezanı çekeceksin.
Tamam.
Tamamdır.
<laughs> Tamam.
Şimdi birinci fotoğrafa girebilir misin?
1.
Hı hı.
Bu kim lan?
İlk ünlümüz için şıkları söylüyorum.
Söyle.
Nicolas Cage, Barış Arduç, Kerem Bürsin, Kıvanç Tatlıtuğ.
Nicolas Cage değildir. Değil.
Bilemiyorum.
Dur <laughs> ben kendi kendime şu an kim milyoner olmak ister demiş gibi hissettim. Dur. Nicolas Cage değil. Ondan sonra başka kim vardı? Kerem Bürsin değil. Yok dur bekle. Bir saysana ya.
Nicolas Cage, Barış Arduç, Kerem Bürsin, Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç değil. Nicolas Cage değil. Onları çıkarak ikisini tekrar alabilir miyim?
Kerem Bürsin, Barış Arduç.
Barış Arduç hangisiydi? Tipi aklıma gelmedi ya. Kerem Bürsin'le şey kaldı değil mi?
Barış Arduç.
Abi çok arada kaldım ya.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Lan o da mı var? Ay. Lan ne diyeyim ben buna? Barış Arduç.
Barış Arduç dedin. Doğru cevap.
Vallahi mı lan? Ay. Allah inşallah hepsini doğru bileceğim.
İkinci ünlümüze geliyoruz.
Geçeyim mi?
Evet, resme geçebilir misin?
Tamam.
İkinci ünlümüz için şıkları söylüyorum.
Martı Reis. Heh.
Burak Özçivit, Kemal Sunal, Recep Tayyip Erdoğan, David Beckham.
Ay. Kemal değil. David Beckham sarışın. Onu eliyorum.
Çocukluğunu hiç gördün mü David Beckham'ı?
Hayır da orijinaldir herhalde.
O zaman bilemezsin.
Bu da çocukluğu değil, gençliği gibi duruyor. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan da biraz takıldı. Recep Tayyip Erdoğan değil zaten. Kemal Sunal değil. Fotoğraf biraz renkli çünkü.
Renklendirilmiş olamaz mı? Çünkü Kemal Sunal'ın gençliğini merak eden insanlar var.
Yok, benzemiyordu abi. Benzemiyordu ama.
Tamam.
Diğeri Burak mıydı?
Burak Özçivit.
Bir saysana.
İster misin? Burak Özçivit, Kemal Sunal, Recep Tayyip Erdoğan, David Beckham.
David değil, Recep değil. Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan değil. <laughs> Kemal Sunal değil. Saç maç Burak Özçivit'e benziyor aslında da korkuyorum da biliyor musun kaşlardan. Ben Burak Özçivit diyorum ya.
Burak Özçivit diyorsun ve doğru cevap. Evet, üçüncü resmimize geçelim.
Tontiş kim o? Ya kim bu yalnız, <laughs> bendeki şeye baksana.
Üçüncü ünlümüz için şıkları söylüyorum.
Söyle bakayım.
Kerimcan Durmaz, Murat Övünç, Bülent Ersoy, Furkan Çavuş.
Bir tek Kerimcan Durmaz'la Bülent Ersoy'u tanıyorum o saydıklarından. Nasıl yapacağız? Kerimcan Durmaz.
Murat Övünç, Bülent Ersoy, Furkan Çavuş.
Bunlar ünlü mü ya?
Evet.
Kendi sektöründe. Aga ben buna Bülent Ersoy diyorum ya.
Bülent Ersoy diyorsun. Yanlış cevap. Kerimcan Durmaz'dı.
Bu mu? Bir yanlışım mı var şimdi?
Evet, şu an bir yanlış. Bir daha yanlış yaparsan cezayı çekmek zorunda kalıyorsun.
Dörde geçtim ben.
Dörtteki şıklarımızı sayıyorum. Burak Özçivit, Kerem Bürsin, Justin Bieber, Çağatay Ulusoy.
Justin Bieber değil mi? Bir dakika. Burak Özçivit değil abi. Şıkları alayım.
4 için söylüyorum. Çağatay Ulusoy, Burak Özçivit, Kerem Bürsin, Justin Bieber.
Oğlum yavaş söyle lan.
İşine gelirse
Gelmiyor işte, yavaş söyle.
Çağatay Ulusoy, Burak Özçivit, Kerem Bürsin, Justin Bieber.
Tamam. Değil, evet. Bürsin. He. Kanka Justin'ın böyle fotoğraf <laughs> olacağını düşünmüyorum.
Ama bilemezsin. Yani sonuçta eski fotoğraflar. Hani kaç yıl öncesine ait fotoğraflar olduğunu da bilemiyoruz.
Kerem Bürsin diyorum ve cezayı alıyorum galiba.
Kerem Bürsin diyerek
Hayır.
Evet, şimdi ilk ceza için sana çok özenle yaptırdığımız, özel tasarımcılar tarafından tasarlanan kutumuzla cezanı çektirmek için
Heh. Oğlum ben onu Japon pazarından 3,5 liraya aldım lan. Ne artistlik taslıyorsun?
şöyle uzatıyorum. Evet.
Açıyorum.
İlk cezamızı açıp kameraya uzatır mısınız?
Ama korkuyorum ya. Oğlum ilkten bu olmaz ki.
Uzatır mısınız?
Ama bu olmaz ki.
<laughs> Önünde zaten görüyorsun hangisinin mix olduğunu.
Şu daha çok <laughs> benziyor Mixi.
Hayır, o mix değil kardeşim.
Değil mi?
Mix budur. Mixini şöyle veriyorum. En ağır olanı o sana kalmıştı.
Bitirmem ha.
Beğenirsen bitirebilirsin. <laughs>
Abi şunu bana bir şey verin bana.
Şöyle sana alttan uzatayım.
Alttan uzat. Heh. Bu kimdi?
Dördüncü mü?
Heh.
Çağatay Ulusoy.
Ulan elmacık kemiklerinden.
Kokusunu bir al. Kokla bir. Bir de ben koklayabilir miyim? Yaptım ama hiç koklamadım.
Gel gel, ölüm kokuyor burada, gel.
<coughs>
<laughs> Yapma lan, yapma.
Ben kusacağım, kutuyu ver amına koyayım. <coughs>
Ben bunu içeceğim mi?
İçeceksin.
Ne var lan bunun içinde?
Ne var içinde?
İçtikten sonra söyle.
Tamam.
Bunu şey yapmak zorunda mıyım ben? Tutayım mı ağzımda illa?
1, 2, 3.
<laughs> Amına koyayım, bu ne? Daha önce geçmişlerini yad etmek istediğimi söylemiş miydim?
Şimdi içinde ne olduğunu söylüyorum sana.
Ah!
Tahmin edebilir.
Sence içinde ne var? İlk önce onları bir sorayım.
Kesinlikle sirke var, tuz var.
Tamam. İki tane daha <laughs> materyal mi diyeyim, parça mı diyeyim?
Element koymuşsun, ne materyali parçası.
İçinde ada çayı var. Üstüne limon suyu, tuz, sirke.
Eh.
Tadı nasıldı?
Bunu mu konuşalım şimdi? Bunu konuşalım mı yani? Oğlum ben şunları tahmin edemiyorum. Bu en kötüsü müydü bu arada?
Bu evet. Aslında en kötüsü de değil. Sadece bu ağız tadını damak zevkine göre alabilirsin eğer beğendiysen.
Damak zevkine göre diyebilirim yani. Ben birkaç yudum daha alayım mı? Ne yapayım? Şaka lan şaka. Al şunu şuradan. Kaldır.
Beşinci ünlümüzde devam ediyoruz. Fotoğrafı bir inceleyin.
Bakıyorum. He. Bu kolay.
Şıkları verelim.
Alayım şıkları canım.
Şıklarımız Demet Akalın, Demet Özdemir, Nurbanu Türker, Fahriye Evcen.
Demet Akalın.
Doğru cevap.
<laughs> Yırtık don ya.
6. ünlümüze geçelim mi?
Geçtim. <laughs>
İnceleyin fotoğrafı.
Bundan yırttık kanka.
Şıklarımız 1. Hayko Çepkin, 2. Ceza, 3. Sagopa, 4. Ezel.
Oğlum şıkları söylemeden de söylerdim zaten ben bunu.
Kim?
Lan bir de ters köşe oluyormuşum var ya, ne rezil olurum şimdi ha. Hayko Çepkin kanka bu. Yani
Diyorsun ama çok yanlış diyorsun derken şaka yapıyorum.
ha. <laughs>
<laughs> Hayko Çepkin doğru. 7. ünlümüze geçtiniz mi?
Geçtim. Tamam, inceledim.
7. ünlümüz için şıklarınızı sayıyorum. Fatma Girik, Hülya Avşar, Hadise, İrem Derici. Civarlar olduğu için.
Oğlum tamam lan. Tamam, bu kolay zaten ya, dur. Saçından şey yaptım da bir. Bu Hülya Avşar kanka.
Doğru cevap.
Evet. Sizin hiçbirinizi içmeyeceğim oğlum. Dekorsunuz sadece burada. <laughs> Dedi ve içti.
8. ünlümüze geçtiniz mi?
Geçtim.
İncelediniz mi?
İnceledim.
8. ünlümüz için şıkları sayıyorum.
Say.
İrem Derici, Demet Akalın, Bülent Ersoy, Pelin Karahan.
İrem Derici.
Demet Akalın, Bülent Ersoy, Pelin Karahan.
Pelin Karahan kim ya? Şey çok mozaik. Normalde tanıyorum gibi ama tanımıyorum gibi. Aga bu burnu tanırım ben ya. Kaç kere ameliyat olan değil mi bu? İrem Derici.
İrem Derici dedin ve doğru cevap. 9'a geçer misin?
Heh, geçtim.
Fotoğrafı incelediniz mi?
Dur şu an inceliyorum. Evet, inceledim.
Hiçbirisini çağrıştırdı mı size?
Hayır.
O zaman şıkları veriyorum.
Aha.
Kıvanç Tatlıtuğ, Justin Bieber, Tarkan, Kerem Bürsin.
Aa. Kerem Bürsin. Oğlum ben biliyorum, bunu da biliyorum galiba. Justin Bieber.
Justin dedin.
<laughs>
<laughs> Doğru cevap.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, gözlerdeki, kaşlardaki, kaşına gözüne sıçtım.
10. ünlümüze geçebilir misin?
Tamam.
10. ünlümüz için şıkları veriyorum.
Hı.
Ersin Korkut, Şafak Sezer, Barış Arduç, Kenan Doğulu.
Kanka Barış Arduç diyeyim ben buna ya. Tanımıyorum çünkü.
Barış
Aa,
Arduç
Ovuvue vuẹn vwẹ ọnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu guem osas.
deyip yanlış cevap veriyorsunuz. Artık 11. fotoğrafa geçebilirsiniz.
Geçtim. Aga ben bunları tanımıyorum. Hah, ceza geliyor.
Şıkları sayıyorum.
Say.
Şener Şen, Emin Çetin San, Kenan Doğulu. Murat Boz.
Aga ben bilmiyorum bunu ya. Şimdi 3 tanesini zaten <laughs> 3 şık var diyeyim ben buna. 3 şıktan hiçbirini bilmiyorum. Yani daha doğrusu hiçbirine bağdaştıramadım. Tutma ihtimaline mi oynasam? Şimdi şey diyorum, Emin Çetinsan deyip cezayı mı alsam direkt? Lan belki doğru gider. Kenan Doğulu. Hadi lan.
Kenan Doğulu diyorsunuz.
Hadi lan. Ha. Hadi be.
Yanlış cevap. Kendisi yakışıklı mı yakışıklı, sesiyle kulaklarımızın pasını silen Murat Boz'du.
Murat Boz mu? Murat abi.
Açmıyor. Oo, çok sıralı gidiyorsunuz.
Şat kahve.
İstikrarlıyım da.
Şöyle bir gösterebilir miyim nasıl olduğunu? Hani şöyle altına çöktü artık beklemekten. İçinde zehir var. Haberin olsun. Miden kalkabilir.
Aga bir şey soracağım. Kahveye pul biber atmak ne ya? Pul biberler yüzüyor oğlum bunda. Yağ da mı var bunda? Ha, içtikten sonra söyle ama tamam mı? Ne içtiğimi bileyim. Ona göre hani doktora derdimi <laughs> anlatabileyim yani. Allah'tan kahve seviyorum ben.
Ama içinde kaç tane kahve var?
Umarım bundan sonra da kahveyi seversin.
İçiyorum ben o zaman bunu.
Buyurun.
Yutmak zorundayım değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Fon verme, sikeceğim belanı, biz veririz alttan.
Bakayım sirke de kokuyor bunun şimdi. Ne vardı lan onun içinde?
Bunun içinde Türk kahvesi, Nescafe, pul biber, pul biber, acı pul biber ve tuz.
Ne? Ha. Hiç mi acıma duygunuz yok oğlum sizin ya?
Ölümüne oynadık.
Ne yazık ki yok.
Ay, mideyi delmezsek iyidir ha. Ne oldu lan? Kaldı mı elinde?
Elimde kalmadı. O önünde gördüğün 4 cezayı da çekmek zorundasın.
Nerende kaldı? Al şunları hadi. Oğlum ben boşuna mı bildim o kadar?
Evet, artık cezalarını vereyim. Artık ne gelirse bahtına, ne gelirse şansına. Ama şunu da söyleyeyim, şanslısın. İçinde bir tane boş var.
Boş.
Hı hı, boş.
Kağıt mı boş?
Evet. Bir tane çeker misin içinden?
Ne oldu?
Yırttın. Gönder gelsin kardeş.
Kahve
Hi ha hora. İyi. Neyse yani şu çıkmayanlara dua ediyorum artık.
Acı biberimizden
Bir tane yerim. Bir acı biberinizi alırım.
şöyle
Ölüm kokuyor. Tuttum.
bir tane daha alabilir miyiz?
Tuttum, bir yutayım.
Bir tane daha.
Evet.
bir de yiyeceksin.
Yanıyorum. Yutayım mı artık?
Hayır.
Çiğne.
Çiğneyin artık yeter. Yani bir ağzınıza yayılsın o tat.
Oğlum ben acı seviyorum lan.
Artık gitmek istiyorsan sana kalmış.
Su var mı?
Yok.
Maalesef.
İstersen 3 günlük kahve var içmek istersen.
Hmm. Sağ ol.
Ya da eski cezalarımız var.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Son cezamızı artık.
Tuzlu limon suyu diyor. Allah'ım yarabbim, o ilk içtiklerimden sonra bunlar var ya. Serpiyor serpiyor.
Evet. Bundan sonra daha cezamız kalmadı.
Ha, bu son mu?
Evet, geri kalan ikisini çekmek zorunda değilsin.
Ciddi misin?
Bitirmek zorundasın.
Neden bunu <laughs> bitirmek zorundayım?
Ve şöyle bir sorun var. İki yudumda bitirmen gerekiyor. Çünkü tek yudumda yutamazsın.
Çok mu şey tuzlu?
Yani sanırım.
Kokusu güzel. Limonlu soda gibi geliyor.
Tabii limonlu soda.
İkinci yudumu da
Dur dur ya. Bu da ben de insanım ya. Oğlum ben bundan niye korkmamışım? Sirkeden şey ne boksa ondan <laughs> daha şeymiş bu ya.
<clears throat>
Artık ikinci yuduma geçer misin?
Bunu içmesem de şunu içsem.
Senin seçeneğin, istersen sirkede yuvarlayabilirsin.
Ama azıcık bir yudum. Bu da benden olsun ha. İçiyorum ben bunu.
Sen bilirsin.
Afiyet olsun.
Şerefe kardeşler. Bütün ekran başındaki arkadaşlarım. Allah'ım sana geliyorum. Oh.
Kova yanında.
<laughs> Yapma.
Herkes kendi tercihlerinden mi sorumluydu?
Yapma oğlum.
Bir kalktı bırakayım.
Nasıldı tadı?
Nefis.
Pislik.
Ne lan ne?
Ay amına Başakşehir çöplüğüne döndü midesi. İçinde bir ben eksiğim.
YouTuber'lığın ilk adımına hoş geldin.
Abi kaldır şunu. Kaldır vallahi kaldır. Lan kaldırsanıza. Şunları da. <laughs> Yavrum benim.
Amına koyayım, duvara mı kustum, bu ne?
Canı acıdı yalnız. Tamam, sıkıntı yok.
Oğlum kasayı boşuna mı koymuşlar amına koyayım? Niye bu kadar gerildiniz? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Neyin ne olduğu belli olmayan, garip cezaların, garip hareketlerin, garip bir insanın olduğu bir videoydu. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok seviniriz. Size bırakıyoruz chat'e.
Siktir git.
Teşekkürler.
Tövbe estağfurullah.